8. sınıf öğrencilerinin heyecanla beklediği TEOG maratonu için geri sayım başladı. 2 gün sürecek maratonun ilk oturumunda Türkçe, matematik ve din kültürü sınavları yapılacak.
1.190.826 8. sınıf öğrencisi için TEOG sınav maratonu başlıyor.
Pek kaygılanmıyorum çünkü rahat olmak lazım, çalıştım. Ama hani sınava girince çok heyecan yaparsak yapabileceğimiz soruları bile yanlış yaparız. O yüzden sakin olmak lazım.
2 gün sürecek sınav öncesi öğrenciler heyecanlı.
Evet, kaygım var ama o kaygımın beni daha çok başarıya götürebileceğini de biliyorum. Arkadaşlarımın da bunu yapabileceğini biliyorum.
Çarşamba günü ilk oturumda öğrenciler Türkçe, matematik ve din kültürü sınavlarına girecek. Saat 09'da başlayacak sınavda her ders için 40 dakika süre verilecek. Sınav aralarında öğrenciler 30'ar dakika teneffüse çıkacak.
TEOG sınavına kadar büyük bir gayretle çalıştım, büyük bir çabayla çalıştım. Yani başarabileceğime inanıyorum.
En çok matematiğe çalıştım. Bir de inkılap dersine çalıştım. En kötü derslerim onlar çünkü.
Sınava saatler kala uzmanlardan öğrencilere önemli tavsiyeler geldi.
Öncelikli olarak daha yapabildiklerine emin olduğu konularla başlasınlar. Kalemi bırakıp işte sırtını yaslayıp o an rahatlayabilecekleri 30 saniyelik bir bekleme molaları verebilirler. Yapamayacağım, başaramayacağım, unutacağım, hatırlamayacağım formülleri. Bu akşamdan itibaren hani o kaygılı düşüncelere kapılacaklardır eminim. Bu tür şeylerden mutlaka uzak dursunlar.
Ailelere de önemli görevler düşüyor.
Kaygı bulaşıcı bir şeydir. Anne baba kaygılıysa eğer çocuk da bu kaygıyı hisseder. Sınav sabahı her zaman nasıl bir kahvaltı yapıyorlarsa öyle bir kahvaltı yapsınlar. Normalde nasıl evden uğurlanıyorlarsa öyle uğurlansınlar.